Merhaba arkadaşlar. Yeni bir oyunda daha birlikteyiz. Bugün bu kutsal emaneti almaya çalışacağız. Serimizde inşallah başarılı oluruz. Bunun için hatırlayacaksınız, ordumuzu eğer bulabilirsem şurada bir yere hazıra getirmeye çalışmıştım. Şurada. Hı. Şimdi şuradaki orduyu şuraya göndermek istiyorum. Çünkü burada olduğunu düşünüyorum. Bir yerden saldırı aldık. Evet.
За зүйтэй. Зүйтэй. За зүйтэй. Болго. Тийм ээ. Би болгоё. Тийм ээ. За зүйтэй. Тийм ээ.
Bu arada şu bilinmeyen yerleri açmaya çalışıyorum. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Oralarda bizi bekleyen bazı başka sürprizler olmasın diye. Veya hoş sürprizler diyelim. Mesela bir köylü bulup onu çalıştırmaya başlamak gibi. Neyse. Yok. Evet, bunu da artık kuvvetlerimizin içine dahil edelim.
Relic'i kim istiyordu? Onu bir kontrol etmeliyiz. Reliği isteyen bizden Ungri Giratslar. Onlar da şu beyazlar. Şuradalar, hemen bir kontrol edelim. Evet, şuraya taşıyacağız. Savaş sonrası Relic'i. Ha, şey çıkmış.
Зургаан сон зүйтэй.
Evet, bundan sonrası taşımaya kaldı. Böylece yolun, nehrin, şu nehri dikkate alırsak güneyini ve batısını komple açmış olduk. Artık kuzey ve doğu kaldı. Buralardan ortaya çıkacak yeni olayları takip etmemiz gerekecek. Kafile halinde taşıyoruz. Çok seviyorum bu oyunu arkadaşlar. I love this game. Ve geldik. Büyük bir kafileyle heyet halinde.
Тийм ээ.
Evet.
Тийм ээ.
You have done well in bringing to us this artifact. We will ride with the Great Khan.
Evet, 4 ilave asker aldık. Şimdi Orumlu Wolf'u temizlemek kaldı geriye. O zaman ordumuzu oraya doğru götürmemiz lazım. Hadi bakalım yola çıkalım. Bir tek şuradaki kırmızı kulelerden korkuyorum. O kulelerden kurtulabilir miyiz? Anlayacağız. Evet arkadaşlar, bu bir sonraki videonun konusu. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.